Tavaya zeytinyağını aldım. Şöyle soğanları ince ince doğramıştım. Yani ince doğradığımı sanıyorum. Önce soğanları biraz kavuralım. Şöyle biraz bol yağ aldım ama, e, yarım kilo beş yüz elli gram kadar da dana kıyma var. Soğan kavur. Şimdi kıymayı ekliyorum. Şimdi buraya dolmalık fıstık ve kuş üzümü koyuyorum. Kuş üzümünü yıkadım, süzdüm. İkisi de birer küçük paket. Şöyle karıştıralım. Hatta bu sırada hemen baharatlarını da koyabiliriz. Sadece tuz ve karabiber kullanacağım. Evet, şimdi sosu hazırlayacağım. Bir şişe soda, iki yumurta, yarım çay bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı olarak kullandım. Tereyağıyla karışık olarak da kullanabilirsiniz. Biraz da tuz. Bir karıştıralım. Baklavalık böreklik yufka kullandığımda çok soruluyor hangi markayı kullandığım. Kral markayı kullanıyorum. Yufkalar yumuşacık, çok güzel. Ben böyle iki kat olarak ayırdım. İki kat iki kat soslayacağım. Diğer ikili yufkayı koyalım. Hani bazen denk geliyoruz ya, böyle yufkalar yapışıyor falan. E, bunda öyle olmuyor. Maşallah çok güzel. Yumuşacık yufkalar. Hangi marka baklava yufkasını kullanalım diye soranlar için, e, Kral markayı öneririm. Gayet memnunum. Bu da son kat, alt kattan oluşacak. Burayı da yine soslayalım. Şimdi yufkanın bu dar olan kısmına kıymalı harcımızdan koyalım. Ve sarıyorum. Çok da güzel kıvrılıyor. Hiçbir sorun olmuyor. Yani baklavalık yufkayla sadece tatlı değil, çok da güzel börekler yapabilirsiniz.
Fırın tepsisini çok az yağladım. Böyle diziyorum. Tam da sığdı. Böreği bir çırpıda hazırladım. Böyle yedi tane rulo çıktı. Paketin tamamını kullandım. Ee, çok güzel sosla birlikte de, e, iyice yumuşadı. Zaten üzerine kalan sostan da yine biraz kullanacağım. Üzerine kalan sostan sürüyorum. Bu arada düşündüğüm gibi sostan arttı. Ee, size biraz daha, e, miktarı azaltıp verebilirim. Hatta içerisinden sütü direkt çıkartırsak da, e, olabilir. Yumurtayı da belki bir tane koyabilirsiniz. Bu arada kıymalı harcımdan da biraz arttı. beş yüz elli gram kadar kıyma kullanmıştım ama üç yüz elli gram kadar yeterli. Böyle her şeyi biraz bol bol yapmışım. E, yufkaların da hepsine sos sürdüm. Böyle, e, çok güzel bol soslu görünüyorlar. Fırına gitmeye hazır. Isınmış fırında, e, fanlı ayarda yüz seksen derecede kızarana kadar pişireceğim. Evet, böreği fırından çıkardım. Böyle kızarana kadar pişirdim. Şu an oldukça sıcak. E, tahtanın üzerine alıp dilimleyeceğim. Çıtır çıtır Sarıyer böreği. Evde kolaylıkla yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun.